Ah, ne oluyor be?
Arkadaşlar lütfen sakin olun. Burada önemli bir görev üzerindeyiz. Özel işlerini de başka yerde halledin. Tövbe tövbe. Ha!
Allah!
Allah tependen baktın Cemal.
Demeyin cümlemizin komutanım.
Tövbe estağfurullah.
Komutanım Arif.
Başlatma Arif'inden.
Biliyorum da yani gidiyorlar komutanım.
Nereye gidiyorlar? Kuzeye mi güneye mi?
Şu tarafa gidiyorlar komutanım.
Ha! Sabaha ancak varırlar. <laughs> Yedim seni Kerim Teğmen.
He, siz Kerim Asteğmen'den bahsediyorsunuz. Onlar komutanım böyle kestirmeden gidiyorlar.
Nasıl?
Yani tikine tikine.
Tikine tikine mi? Çabuk beni takip edin. Hadi acele. Bu taraftan.
İyi misiniz komutanım?
İyiyim iyiyim. Turp gibi. Turp ne biliyor musun?
Bilirim komutanım, çok güzel meze olur Türk'ten.
Alkolik müptezel.
Komutanım.
Evet. Burası. Vallaha burası.
Komutanım.
Ne?
Komutanım.
Ne komutanım komutanım? 2 dakika şurada zaferimin tadını çıkarttırmadın ya.
Komutanım baksanıza.
Ne bakıyorsunuz? Hindi misin?
İyi olan kadantın komutanım.
Öyle olsun. Bu topraklar üstünde odur bizi biz yapan. Kapkara gecelerde türküsüyle avutan. Karşılık beklemeden besler korur büyütür. Göğsündeki al leke hilal ile yarışır. Bulan 3 defa puhu kuşu gibi ötsün. Tüh, cahil herifler. Tamam tamam. Bataklık turnası gibi ötsün. Tamam tamam, ıslık çalsın ıslık. Manyak herifler. Hadi bakayım bu tarafta. Koş hadi hadi.
Karşılık beklemeden bekler, korur, büyütür. Göğsündeki al leke hilal ile yarıtır.
Ha.
Anladınız mı? Siz anladınız mı? İyi. Çocukların petine takılın, kaybolmayın. Şimdi istikamet bu taraf.
Emredersiniz komutanım.
Haydi bakalım. Koşar adım marş.
Yanımdan ayrılmayın.
Ula uşağım bir dur da. Şifreyi çözdün mü ki koşuyorsun öyle?
He, yemişim lan şifresini. Yürü.
Neydi oğlum, unuttum ben.
Abi türkü diye avunur, hilal diye tanınır.
Emin misin öyle bir şey değildi?
Eminim abi. Hafıza bu. Bir duyduğunu asla unutmaz.
Hadi bakalım.
Hadi hop hop.
Arif nerede kaldı Arif?
Buldum buldum.
Dur heyecanlanma hemen. Neymiş?
Bayrak.
Nereden anladın?
Göğsündeki al leke hilalle yarışır. Bayrak işte.
Peki burada ne demek istiyor? Bu topraklar üstünde odur bizi biz yapan.
Bayrağın altında toplanınca millet oluruz hepimiz. Bayrağımız bizi korur.
Bayrak mı bizi korur yoksa bizim bayrağımızı koruruz?
İkisi de.
Peki şurada ne demek istiyor? Kapkara gecelerde türküsüyle avutan.
İstiklal Marşı.
Aferin be Levent, bravo.
Buldun mu?
Buldun tabii.
<laughs> Yaşasın.
Sen buldun da asıl bulması gerekenler buldu mu bakalım.
Lan oha lan oha.
Kalk. Oğlum dedik sana babanın çiftliğindeki atlara benzemez bu diye.
Abi eşek değil ki bu. Eşşoğlu eşek. O kadar oha dedim durmadı ya.
Şöyle kulağına eğilip çüş filan deseydin.
Hadi ya. Abi dedim sanki ya. Çüş falan. Ah.
Kolay gelsin Hilal nine.